Ses geldi.
Tamam gelebilir ya. Bir şey olmaz o, sen şimdi uyuyunca geçer gider o buradan, merak etme. Bir şey olmaz, gel yat. Giremez o buraya, merak etme gel.
Ay nasıl yatayım ya? Yatak kırık zaten. Ya bir de ışığı kapatıyorsun. Ben zaten korkuyorum.
İşte mümkün değil, ben ışıkta uyuyamam.
Korkuyorum ama.
Tamam ben buradayım, gel sarıl. Korkma, korkacak bir şey yok.
Ya ne sarılacağım sana ya? Mahir! Mahir ses geldi.
Ne oldu ya, yatır. Ha? Korktun mu?
Korktum ses, ses yüzünden şu an sarıldım.
Ben peşin peşin şöyle bir sarılayım. Gel bakalım.
Ne oldu?
O yatır kesin bir daha gelir şimdi. Tamam mı?
Ay Sumaya öyle deme ya.
Ha.
Hadi ya, gel kalbime yat ya. Hadi ya, gel kalbime yat ya. Sen Mecnun ol, ben de Leyla. Destan yazalım kara sevdaya.